Sabahın ilk ışıklarıyla teknelerini çalıştırıp ağlarını suya atan balıkçılar, mesleğin ince detaylarını ve zorluklarını Vuslat T V'ye anlattı. Sabahın erken saatlerinde işe başladıklarını aktaran balıkçı Necmettin Erdoğan şu ifadeleri kullandı.
Valla sabah saat altı yedi gibi kalkıyoruz. Geliyoruz işte teknemizi çalıştırıyoruz. Ağlarımızın başına gidiyoruz.
Allah.
Ağlarımızı çekik. İşte balık da bu ara yok. Biraz sıkıntılarımız çok oluyor.
Balığın olmaması neden?
Suyun düşük olması.
Kuraklıktan dolayı diyorsunuz.
Aynen kuraklıktan.
Aynen, kuraklık bizi de.
Kuraklıktan dolayı balıklar yok diyorsunuz. Peki bu piyasayı nasıl etkiliyor?
Valla piyasayı bilmiyorum ama bizi çok etkiliyor. Biz abi çoluk çocuğumuza bakamıyoruz. Yani perişanlık çok çekiyoruz.
Biz bedava verdik balığı.
Ucuz da gidiyor. Yani bizim balığımız dışarıya çok ucuz gidiyor.
Ala, alıcılar var.
Avladıkları balıkları balık pazarında çok uyguna sattıklarını fakat balıkçı esnafının müşterilere balığı kendilerinin verdiği fiyatlardan çok üstünde bir fiyatla verdiğini ifade eden balıkçı Necmettin Bağdat şunları söyledi.
Şu an bir yetmiş beşe gidiyor.
iki lira bile değil ya, bir çay parası ya.
bir yetmiş beş.
Aynen.
Ama bu yerine gidene kadar bunun kilosu sekiz lira on lirayı buluyor. Niye bir yetmiş beşe biz verirsek üç buçuğa da millet alsın yesin.
Hem sizin için kötü oluyor hem de
Aynen ya.
Tabii alıcı.
balığı seven vatandaşlar için kötü oluyor.
Tabii alıcı bir sefer alamıyor, vatandaş balığı alamıyor.
Malatyalıların en çok tükettiği balık çeşidinin aynalı sazan olduğunu vurgulayan Bağdat şunları aktardı.
Valla genelde sazanı diyorlar, aynalı sazanı.
Peki Karakaya Barajı'nda şu an olduğumuz bölgede e, en çok avlanan, avlanan balık türü hangisi?
Şu durumda aynalı sazan.
Aynalı sazan. Şu an aynalı sazanın fiyatı ne kadar? Sizin verdiğiniz fiyat ne kadar?
Bizim verdiğimiz yedi lira.
Peki bu balıkçılarda ne kadara satılıyor alıcı, vatandaşa?
on beş.
yüzde yüz gibi bir zamla onlara satılıyor. Peki bu durumda alıcılar mı zarar ediyor yoksa siz mi zarar ediyorsunuz?
Biz biz zarar edik abi.
Aracılar kazanıyor, biz zarar. Biz zarar ediyoruz, aracılar kazanır.
Aracılar kazanıyor.
Peki bu konu hakkında bir şey söylemek ister misiniz yetkililere?
Yani bunu çözüm bulacaklar.
Bir çözüm bulmalarını istiyoruz abi buna.
Yani bu hal, hal işine nasıl çözüm buldularsa inşallah buna da çözüm bulacaklar.
Aynen.
Ya sütü bile biz üreten bizik. Bizde alıyorlar iki buçuk üç liraya, satıyorlar beş liraya. Bu ne oluyor ya?